Bugün sizlerle birlikte pizzacı oyunu oynuyoruz. Hemen bu adam kilit istemiş, neyse falan filan. Şimdi pizza yapmaya başlıyorum. Ne? Hey, benim hatırladın mı? Ee, hayır. Bir dakika, tam bir şey olsun. Oğlum hadi ne uzun cümle söylüyorsun sen de ya. Ay benim senin mülk sahibinin kralı da pi ne? Ansalar devlet kral. Yo. Bir git be. Neyse tamam. Ee, dolmalık biber alabilir miyim lütfen, sossuz olsun. Ee, bir dakika abi. Ben şuradan bakacağım. Yok ha. ha. Hadi. Hem dolmalık biber ama ne? Ama sossuz olan. Olur tamam, sossuz. Tamam o zaman ben peynir koyuyorum. Koydum, sonra dolmalık biber. Böyle böyle düzenli koyayım ya. Sonra niye düzenli koymadın diyorlar. Geçsin geçsin. Neyse. Hadi hızlıca bir şekilde geçsin. Ben şimdi şu arkadaşımızın dolmalık biberli pizzasını vereyim. Sos. Sossuz bir pizza istedi. Arkadaşlar yalnız ben bu oyunda em, bana hem bu oyunun bir ta, para taktiğini buldum. Şimdi paramız yetmeyeceği paramız yetmeyeceği bir şey alıyoruz. beş lirayı veriyoruz. Bak paramız yetmiş şey oldu, bu taklidi lütfen çek. Bay bay. Hadi ben hadi başlayalım. Pizzamızı beğenmiş. Bana yarım meyveli ne? Peynirli pizza, yarısı meyve ve mantar, diğer yarısı doğa et. Da et ha. Tamam hadi şimdi. Hadi şuradan ben pizzamı yapayım. E, meyve zeytin galiba. Ya zeytin şimdi meyveden de değildir. Mantar.
Şu, şu tarafa da koyuyorum. Biraz düzensiz yaptım. Yarısı meyve mantarı, yarısı bir de et. Et bu. Hızlı hızlı hızlı. Koyun. Şimdi kesiyoruz arkadaşlar. Hoppala. İnşallah beğenir pizzamızı. Al. Sucuk mu? E, sucuk et değil ki. Bro bana bir biberli ve soğanlı turta koy. Kaner. Ben burada turta satmıyorum ya. Demiş ki bu bro bana neyse. Neyli pizza istiyordu? Ha, dolma biber. Yani pizza bile koymak istemiyorum. Ben turta satmıyorum ya. Boşluk bırakmayalım. Hadi. Dolmalık biber çok olmuş. Sırf bana bro dediği için. Of. Pizzamı beğenmemiş. Ben sanki seninkini çok beğeniyorum. Git. Ne? Selam şey bilirsin. Mantarlı şey mantarlı pizza. Mantarlı şey mantarlı pizza ne be? Neyse. Bu ne ya? Soğanlı, zeytinli, mantarlı, sucuklu, sos. Dolmalık biberli, klasik etli, vejetaryen. Hmm, şey sana mantarlı pizza istiyor. Mantarlı pizza bir dakika. Mantarlı, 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 mantarlı. Da ben mantarlıya bakacağım. E, aa mantarlı.
Tamam, koy yere.
Ben böyle yaptım. Mükemmel mi? Yap yap.
Sürelim mi? Ama bak.
Hadi. Ha. Ben sana pizza vermeyeceğim. Sen konuşana kadar sabah gece oldu zaten ya. Benim kapatma şeyimde. He. Benimki kızdı tam. Ben bir reklam izleyeyim burada. Şimdi ne yapacağız? E bu ne be? Hmm, burayı kapamayacağım. Geç lan. <laughs> Biliyorsun. Geçme lan. Kal orada. Hadi hadi hadi. Hadi sana acıdım git. Git hadi acıdım sana hadi. Hadi en azından para geldi. Şimdi ne koyabilirim? Dekorasyon gibi. Onu koyamayız, paramız yetmez. Güzel. Ama buna da paramız yetmiyor. Aa bu var. Bunu bize ücretsize verdiler. Masaları değiştirebilir miyim? Ay değiştiremeyecekmiş. Burada kısacası onu diyor. Ya yanma. Ana tabletimizi değiştirebiliyoruz. Eşyalarımızı değiştirebiliyoruz. Ama olsun. Bu videoda bu kadar yani. Ne yapalım? Hadi o zaman. Hadi.